Evet arkadaşlar, size bugün Mozilla Firefox nasıl kurulur, nasıl indirilir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Önce Chrome'umuzdan yeni bir sekme açalım. Arkadaşlar, Chrome'dan yeni bir sayfa açalım. Açtığımız sayfada Mozilla yazmamız yeterli. Mozilla yazdıktan sonra Firefox indir bölümü geliyor en başta. Zaten kendi ofis, yani kendi resmi sitesi. Hemen indir diye tıklıyorum. Başlayacak. Sakla diyorum. Güvenlik uyarısı verdi Windows. Firefox'u seçiyorum. Çalıştır diyorum. Evet diyorum. Evet, kurulum başladı. Kurulumu kısa sürüyor. Zaten Firefox en hızlı yüklenen browser olduğunu iddia ediyor. O yüzden bakalım bir yüklemesini bitirsin. Evet, yüklememiz tamamlandı. Logomuz hemen alta geldi zaten, simgemiz. Masa üstüne de geldi. Çalıştırıyoruz. Evet. Şimdi şöyle bir sayfa açayım ben. Ya da şöyle yazalım. Gezinmeye başlayayım. Zaten bilindik siteler burada. YouTube'a tıkladığım zaman direkt zaten geliyor. Evet, burada. Şimdi aynı şekilde buradan tekrar bir yeni sayfa eklediğim zaman kısa yollar zaten alta geliyor. Amazon.com'a girelim mesela. Evet, o da geldi. Şimdi peki Mozilla'nın diğerlerinden özel farklı olan yanları neler? Şimdi Mozilla genellikle güvenlik açısından biraz daha iyi şeye göre, diğer browserlara göre. Burada aynı diğer kullanıcılarda olduğu gibi, diğer Chrome ve Opera'da olduğu gibi aynı şekilde kendi eklentileri var. Bunları indirip buradan kurabiliyorsunuz. Burada kurduğunuz eklentileri tabii ücretli, çoğu ücretli, aynı Chrome ve Opera'da olduğu gibi ücretsiz olanları indiriyorsunuz. Yan uygulamalar diye bazı şeyler var. Bir de içerik çözme müdürü var. Bunlar diğer şeylerde olmayan yeni şeyler. Bir de temaları var. Mesela en güzel özelliklerinden biri, mesela kendine has bir tema yapısı var. Mesela temayı yüklediğiniz zaman bakın. Evet, ekle dedim. Bakın temam bu şekilde oldu. Hazır. Her şeyi tamam bir şekilde. Ya da mesela şunu kullanmak istiyorum. Temayı etkinleştir diyorum. Temamız hazır. Bu şekilde ayarlarına gireyim. Bakın. Burada seçenekler. Burada seçenekler bölümü bu şekilde görülüyor. Buradan aşağı doğru inerek, sol taraftan aşağı doğru inerek bu şeyleri yapabiliyorsunuz. Ayarları değiştirebiliyorsunuz. Eklentiler ve temalar gene burada da var. Geri gelelim. Şimdi burada ayarlar bölümüne tekrar gidelim. Seçenekler genel. Burada da en baştan başlayalım. Burada başlangıç önceki, şimdi eğer Yarıda kesmişseniz çalışmanızı, mesela önceki oturumu geri getir dediğiniz zaman en son yarıda kestiğiniz şeyi ekrandaki sayfaları tekrar geri getirir. Bunu istemiyorum. Ben her defasında boş açılsın istiyorum. Bir de Firefox'u varsayılan tarayıcı yap, yani olup olmadığını kontrol etmesini istiyor buradaki şey. Ben istemiyorum. Bunu kapattım. Sekmeler arasında geliyor. Dil ve bağlantı. İşte yazı stilinizi buna değiştirebiliyorsunuz buradan. Mesela bu tarz bir yazı stili yapıp mesela bu şekilde bir yazı stili yapıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Mesela ben Times New Roman olarak kullanıyorum. Ayrıca yakınlaştırmayı, büyütmeyi, küçültmeyi buradan yapabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde buradan gene %100 yapalım. Buradan yapabiliyorsunuz. Ayrıca sayfa üzerinden de kısa yolları var. Türkçesi var. Dosya indirme bölümü nereye kaydedeyim diye soruyor. Bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Chrome'da falan Opera'da biraz sıkıntılı. Fakat buradan ayarlamanız güzel. Ayrıca uygulamaları var. Kendi içinde saklı uygulamaları var. Bu şekilde şey böyle giriş sayfası, buradan giriş sayfanızı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Giriş sayfanın hangisini olmasını istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Mesela giriş sayfam özel adres olsun dediğiniz zaman buraya yazacaksınız özel adresinizi. Yani ve örnek veriyorum mv.v.msn.com diye yazdım. Evet, bu şekilde. Enter'a bastım. Tamam. Artık giriş sayfam bu şekilde olacak. Kapatıyorum Mozilla'yı. Kaydet diyorum. Açıyorum. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi ilk açılan sayfa o. Benim seçeneklerde yaptığım, giriş sayfası bölümünde yaptığım bu. Evet, burada ayrıca web araması var. Ve diğer özellikleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Arama bölümünde bakın bu şekilde bir yapı koyabiliyorsunuz. Bu şekilde bir yapı seçebiliyorsunuz. Araç çubukları böyle olsun dediğiniz gibi bakın arka tarafta, üst tarafta bu şekilde oluyor. Bu şekilde de ben genellikle bu şekilde kullanıyorum. Bir de varsayılan arama motoru ne olsun? Mesela Yandex olursa buraya mesela çiçek yazdığınız zaman Yandex üzerinden arayacaktır. Biz bunu bu şekilde değil de mesela ben Google yapmak istiyorsam bakın Google yaptım. Şimdi buraya geldim. Dedim ki çiçek. Bu sefer Google üzerinden aradı. Yani varsayılan arama motorunu buradan değiştirebiliyorsunuz. Arama önerileri bunlar çok da önemli değil. Burada şeyler var. Arama motorları var. Bir de gizlilik güvenlik bölümü var. Şimdi genellikle bu e-imza kullananlarda genellikle Mozilla Firefox'ta çok sıkıntısız çalıştırıyorlar. Sıkıntı olmuyor. Mesela Google Chrome'da sıkıntı olan birçok şey özellik Mozilla'da daha hızlı bir şekilde aşılabiliyor. Java eklentileri daha sağlıklı çalışıyor. O yüzden Mozilla'yı kullanmanızı tavsiye ederim bu konularda. Burada başka, işte burada izin verme ayarları var. Hani şeye göre hangi uygulamaya izin versin, hangi uygulamaya izin vermesin. İşte kamerayı kullansın, mikrofonu kullansın, bunları kullansın gibi izinler. Burada bildirim ayarları var mesela burada. Bildirimler, mesela hangi siteler bu bildirimleri verebilsin, hangisinin kişi görünsün, hangisinin görünmesin. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buraya kadar böyle. Bir de şuradan bakalım. Burada da şeyle ilgili bir sıkıntı yok. Burada bakalım. Burada anlatacağım bir şey var mı? Geçmişi temizle. Daha önce girdiğiniz yerlerin temizliğini sağlıyor. Yani bu üst tarafta girdiğiniz yerleri temizliyor. Yani sistemden siliyor, temizliyor. Bakalım burada senkronizasyon bölümü var. Bu senkronizasyon bölümü pek kullanmıyoruz. Ama bulut gibi, işte bulut gibi bir uygulaması var. Onunla ilgili bir bağlantı sağlıyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.